Bu da aynı şeyler gibi böyle gangstalar gibi sarmışız.
Keiner soll das sehen, Alter. Ah.
Sen life'a mı girdin?
Evet. Warum?
Ne sordum ama.
<coughs>
Demedin de bir şey oluyor işte.
Ach so, ich dachte, du hast gesehen.
Nee. Ich hatte seit Tagen zehn Euro cüzdanımda gel. Seit Tagen. Bugün açıyorum daha yeni görüyorum.
Selam dostum. Hoş geldin.
Geil, oder? <laughs> Para varmış haberim yok.
Neyse. on euro on eurodur hacım. Ben de şöyle yüz euro falan iki yüz euro buldun sandım.
Yo benim, benim açımda iyi. Yine nakit var ya. Olsun.
Ama farkında bile değilim yani.
Vallahi hiç bilmiyordum. Bugün kaç gün sonra cüzdanımı açıyorum. Ee, bir şey lazım diye bir bakın. Aa diyorum on eurom varmış. Ne güzel ne güzel.
İyilik valla, bir yere davetliyiz hacım. Davete gidiyoruz. İşten geldik sabah.
Me mezuniyet
Ha, mezuniyet, evet, davetliyiz. Hoppa. Frankfurt'ta bugün bayağı trafik var ya. Hafta sonu ondan mı acaba?
belki.
Sen nasılsın hacı, ne yapıyorsun? <clears throat> Teşekkürler. Sağ olasın. Sen nasılsın? İnşallah iyisindir. Vallahi burada havalar sıcak çekilmiyor ya Almanya'da. Hele insanda çalışın, çalışması gerekiyor ya.
Şey
Çok gıcık oluyor vallahi.
ya o değil bir de bugün yağmur yağdı ya bayağı bir nem var.
Ne evet, nem de var. Allah'tan biraz rüzgar esiyor, hafifletti.
Aynen.
Allah iyilik versin. Maç var mı maç bugün? Kimin? Ma- Galatasaray maçı var galiba.
Ali mi o?
Ha?
Ali mi o?
Yo, yeni bir arkadaş ya.
Aa,
Murat.
da Icardi'yi mi koymuş? O, o zannettim.
Olabilir. O, bilmiyorum ki, ben bakamıyorum küçük şeysine resmine.
Ha.
Hoş geldin Tuğba. Berkay sen de hoş geldin.
<laughs> Berkay'a hoş geldin diyor da memleketine dön diyor.
Memle <laughs>
Kral diyor. <laughs>
Yok hacım yok. Biz buraya bağımızı bağladık. Temel attık buraya hacım. Bura, burada anca ölümüz gider. Vallahi bak.
Hoş geldin Tuğba dedi ya.
Dedim hoş geldin dedim ya.
Hmm. İsmimi okur musun dedi de ben dedim hoş geldin Tuğba dedi ya.
Ya.
Bak üç sefer söyledik.
Sivrisinek hesabı.
Hadi yine iyisin Tuğba. <laughs>
<laughs> Tubli. Bak şimdi şuradan manevra yapmayacağım hacım. Aynı yolda kalacağım ya. Yapamıyorum anasını satayım. <laughs> İlla bir manevra yapmam lazım.
O direksiyon sakin durmaz.
Hacım boşluk gördüm mü ben direktmen kilitlerim yani.
Aynen.
Trafikte öyledir. Yani el, şartlar el verince böyle lap diye de yapacak bir şey yok hacım. Öyle burası Almanya vallahi. Her yaptığın hatanın bedelini ödersin. Hem de fazlasıyla.
E Cansu, tövbe bismillah yeni geldin.
Evet Cansu teşekkürler takibin için. Evet bir günlüğüne moderatörlük yapabilirim.
Aynen.
Olmak ister misin?
Ama yar ama yarın yoksun. <laughs>
Gerçekten. Evet dersen hemen moderatör yapacağım. Ama bir gün. Ha bak bir de ya bir de şöyle.
Olur diyor.
<laughs> Ya hiç şey anlaşma anlaşma el sıkışalım hadi üç aşağı beş çıkar.
<laughs>
Tamam olur. <laughs>
O galiba Volkan geldi. Velo X N bir diyor.
Vello.
Selamun aleyküm diyor.
Aleykümselam Vello. Nasılsınız? Tamam hacım.
Volkan sen misin?
Seni ben o zaman standart moderatör yapıyorum şu anda. Test edelim bakalım. Kimseye banlama lütfen. Ya şey küfür yapmayan.
Aa, ben de daha içerideyim. Ben de seni atabilirim ona göre.
Evet. O zaman teşekkürler. Yeni moderatörlük moderatörlüğün hayırlı olsun.
Aa, çiftçi. Resul'muş.
Çip çip.
Aynen şey Velo e, dedim ya X N bir diye.
Aa. Selam Resulcüm, nasılsın ya?
Hoş geldin.
Vallahi bu kadar hızlı kimi hiç kimseyi biz mod yapmamıştık değil mi?
Ama bir günlüğüne dedim ben bir tanem şimdi.
Aynen. Evet evet. Nasılsın Cansu? İyisin umarım.
Çok kötü durduk buraya. Şunlar kırmızıda durursa şans geliyor. Evet direktmen aynen. Hacım dediğim gibi ben severim manevrayı. Hareket berekettir.
Şaşi. Ha?
Durma, gerçekten durmayı hiç sevmem.
Ya Stau. Ne yapalım? Wir sind, wir sind da gleich.
Bana deseler ki beş dakika bekle otobüs gelecek ya da on dakika yürüyeceksin.
Oldu? Tamam, aulaya geliriz.
Ben on dakika yürürüm hacım.
Oldu, haydi öpüyorum. Çuçu.
beş dakika otobüsü beklemem. İşimi sağlama alırım. Çok severim.
C- Cansu yani sen de kalıcı olursan kalıcı olur yani.
Aynen aynen. Hacım performansına bakalım nasıl? <laughs> Güzel moderatörlük olursa.
Ateşhan e,
Çünkü birçok yani şimdi ilk yayınım değil bu, bir sene olacak galiba canlı yayın yapıyorum ve yani gelenler oluyor, gidenler oluyor. İnsanlar birbirini aratıyor vallahi. O yüzden o konuda birazcık şeyim, tedbirliyim.
Ateşhan e, Fiskeci abi ortalık çok kötü, trafikte sakat işler yapma.
Na, yok hacım ben böyle boş yapmam. El veriyorsa, şartlar el veriyorsa, durum okeyse tamam hacım yaparım. Yoksa yani aha şimdi şey yapacağım, pat araba geldi yandan çarptığı zaman ben haksızım.
<laughs>
Haklı yerde niye haksız olayım ki?
Evet. Mezarcı altmış yedi diyor ki gömücü müsün abi diyor.
Oo mezarcı. <laughs> Evet ben ben gömücüyüm hacım.
Bak
Gömüyü severim ben. Evet evet bak şimdi bunun da gerçekten de bir doğruluk payı var. Benim YouTube eee, şeyim algoritmam hacım o öyle şeylerle başladı. Definecilikle. Ve ilk beş yüz muhtemelen sekiz yüz abonemi oradan kastım. Define videolarıyla. Şimdi onları kaldırdım ya da bilmiyorum. Ee, bilenler biliyor yani WhatsApp'tan WhatsApp'tan işliyor daha izleyenler oluyor ama ben normal şeyden yürürlükten kaldırdım. Tek streetfood üzerine, yemekler üzerine videolarla aynen öyle gömme.
öyle gömüyor.
<laughs>
Ne zaman kazmaya gidiyoruz abi diyor.
Bacım ben, ben, ben gömme.
<laughs>
Adana kazarız. Şeyde e, tandır ekmeği yapmak için tandır kazarız hacım, tamam. Sıkıntı olmaz.
Abi ben Suri diyor ki abi ben bilmek Türkiye olmak abone sana.
Abi, abi sen Türkçe çok iyi konuşmak. Nerede öğrenmek bu Türkçe?
O da diyecek oğlum mal mısın sen, niye <laughs> ben yabancıyım sen de mi yabancısın, niye öyle konuşuyorsun?
Belki de.
Yok bazen Almanlar da öyle oluyor. Lan tamam anladık. Biz Almanca bilmiyoruz. Öyle konuşuyor. Hacım sen niye öyle benimle, benimkisi gibi konuşuyorsun?
<chuckles> E, şey onu anlayalım diye belki de.
Yok hacım normal konuşsan da ben anlıyorum seni ama ben seninkisi kadar kelime haznem büyük olmadığı için belirli şey çerçeve altında konuşuyoruz yani.
İşte o öyle düşünmüyor.
Bildiğimiz kelimelerin şeysinde.
Aynen. Me- Mezarcı altmış yedi diyor ki reis o zaman sence Türkiye'deki en iyi pizza firması hangisi?
Ve tuhaf oluyor gerçekten de. Türkiye'de pizza yapan yok hacım bence. Hiç yok. Ve bu hat pizza hatmış matmış. Gerçek pizza yiyeceksen hacım Danielo'nun restoranına gideceksiniz. İtalyan. Tamam mı? Bak şaka maka değil. Kimseyle de ben gerçekten ciddi konuşuyorum. Pizza yemek istiyorsan hacım gideceğim bir İtalyan restoranına. En baba pizzayı orada bulursun. Yoksa bizim Türkler pizza yapmasını bilmiyor. O hacım biz dönerden anlarız, kebaptan anlarız, lahmacun.
Aynen öyle, aynen.
Heh. Hamur işleri de yaparız ama pizza bizim işimiz değil.
Bak her şeyin ye- yerine veyahut da kişisinden yemeyen lazım. Hani mesela Adana'yı Ada, Adana'da atıyorum işte e, çiğ köfteyi atıyorum Urfa'dan falan filan öyle yani. Hani pizzayı da İtalyan'dan yiyeceksin. Hani gidip de İtalya'da yemeyeceksin onu demek istemiyorum da ama İtalyan'dan yiyeceksin.
Aynen aynen. Çünkü adamlar işini biliyorlar.
Evet.
Hamuru önemli onun. Yapıldığı hanım hamur önemli abi. Onun be- bekleme sırası var. Ondan sonra e, ondan sonra yapılan daha birçok işlem var. Ben de kendim aşçı, ol, aşçı olduğum için yani biliyorum hacım. Yani gerçek aşçı değilim. Okumadım etmedim. Ama on üç yaşından beri yemek yaparım ben. Hatta daha erken başladım. Ne on üçü? Ben Türkiye'de okul, ilkokula giderken başladım. Yumurta kırardık hacım. Şeyde gelirdik, öğlen molasında gelirdik. Tak yumurta kırar yerdik. Öyle başladı yani.
Burada kebap yiyeceksin abi. Aynen öyle. Türkiye'de pizzaymış, hamburgermiş.
Heh. Vallahi bak ben hiçbir şey yemem. Hamburger, hamburgeri tövbe.
Yo ben de yemem. Hayır biz
Dokunmam. Bak dokunursam neyim? Dokunmam hacım. Hamburger neymiş, McDonald's'mış, Burger King. La geç gitmiyoruz şimdi şeylerimizden dolayı. Ee, bazı şeylerimiz var. Oralara gitmiyoruz hacı ama yani ben Türkiye'ye gelince Türk yemekleri yiyorum.
yok. Boykot ediyoruz oraları.
Türk yemekleri yiyoruz hacım.
Ve gerçekten de rahat iki sene oldu, üç sene, üç sene değil de rahat iki sene oldu. Gitmiyoruz oralara. İsmini söylemek istemiyorum, reklam olmasın.
Aa, Ban Şani mi, Bankani mi, Şani diyeyim. Abi Türkiye'de pizza yenmez. Biz İtalya e, İtalyan değiliz. Kebap ye. Doğru söylüyorsun.
Ha? Aynen, ağzına sağlık. Ağzına kurban olayım senin.
Abi Türkiye'de pizza yenmez.
Kebap.
Biz İtalyan değiliz <laughs> diyor. Aynen doğru söylüyorsun. Abi sen nereye gidiyorsun? Hayırdır? Bir de benim kardeşim var yanımda Alperen. Yusuf Eren Karadağ diyor.
Yusuf, Alperen kardeşine de selam söyle. Hürmetler. İkinizin de hesapları vardır. Bana bir abone olun. <chuckles> Hemen kasalım.
Evet, bir de like'larınızı görsek, beğenilerinizi çok seviniriz.
Evet. Ya, acı. Şimdi davetliyiz ya, davet şeyi.
Cansu diyor ki moderatörümüz, e, Almanya'da yediğin en güzel yemek.
Almanya'da yediğim ya bak
Şimdi Alman yemeği mi olarak yoksa Türk yemeği mi?
hacım,
Yani bilmiyorum. Ha, yoksa genel olarak mı?
benim benim için yemek konusunda en güzel diye bir şey yok. Vallahi yok. Ben hepsini severim. Sevdiğim yemeği severim hacım. Kannst du Cash holen hier bisschen?
Ya e, burada şey var mı?
Was denn?
W L A N şeyi.
Hast du keine Karte?
Nerede?
Wo?
Dur tut. Sen, dur ben buradan bir deneyeyim.
Nein, W L A N yok ya. W L A N yok.
Vardır vardır. Ben içe, on, içeride birileri. Aa, bugün cuma ama vardır belki içeride birileri.
Nein baby, W L A N yok. Kapalı. Eee, Almanlarda yemek kültürü ya var var. Bak Almanlar et et konusunda çok uzmanlar. Salam, sucuk, sosis ve bu tür şeylerde adamlar yani aşmışlar abi. Bak o yönden eyvallah. Ama dediğin gibi e, Almanya'da da belirli kısıtlı ürünler olduğu için yani Türkiye ile bir karşılaştıramazsın. Burada domates yetişmiyor, biber yetişmiyor. Ee, ona göre kendi şeylerine, coğrafi ortamlarına göre adamlar mutfak geliştirmişler ve bu konuda çok güzeller. Et konusunda çok güzeller. Ee, birçok şeylerini yiyoruz biz ama işte bu domuz şeysi falan olunca abi birçoğunda var öyle. Yani çok az ürünleri var. Ee, o yüzden Alman şey mutfağını ben e, en çok sevdiğim mesela e, ya şey Braten diyorlar ona. Şey eti suda şey yapıyorsun ya, e, düdüklüde bekletir gibi yapıyorsun abi onu. Oradan sonra e, Jägersoße üzerine, ondan sonra yeşillik birkaç bir şeyler Kuşkonmaz muşkonmaz ola- oluyor ya da ne bileyim Blumenkohl diyorlar onlara. Ee, bu Brüksel salatası mı lahanası öyle tür. Ya hafif yeşillik olsun diye. Ondan sonra yanına patates püresi ya da baş yani şöyle standart şeyler. Fazla dediğin gibi e, mutfakları zengin değil. Biz mesela çok zengin. Türkiye'de acayip zengin mutfağımız var. Yani dünyanın bence en iyi mutfaklarından bir tanesi Türk mutfağı. Aynen. Yanımdaki eşim, evet. Evliyim. Çocuk, iki tane çocuk sahibiyim. Muhtemelen evet hacım. Süleyman.
Bak.
Ben isteyerek isteyerek yediğimi hatırlamıyorum canım benim ama burada Almanya'da muhtemelen evet bilmeyerekten yemiş olabiliriz. Ben önceden e, şeyimiz yoktu. O hassasiyetimiz yoktu. Mesela jelatinli birçok Haribo diye şeker ya Haribo
Çocukken öyle. Hani annemizgil falan bilmiyordu. Biz büyüdükten sonra öğrendik.
aynen. İlk başlarda bilmediğimiz için Haribo'ymuş şunlar hepsi jelatinle ve bunların birçoğu hayvani e, türden jelatinden yapılıyor. Olabilir. Ama ben bilerek yemedim. Yenmez hacım. İnşallah sağ ol. Ta- a- abi ben Suriye. <laughs> Teşekkür ederim canım benim.
Hı.
Eyvallah sağ olasın. Ya ben bir milyon kişiye ulaşmak istemiyorum hacım. Bir milyon izlenmeyen bir kişi olmak istemiyorum. Beni gerçekten takip eden insanlar e, kendinden bir fert olarak. Ben de çünkü beni izleyenlere bak şimdi kimseyi ben ayırmıyorum. Ee, anneme, babama, kardeşime, aileme nasıl davranıyorsam sizlere de aynı şekilde. Tabii kızdıranlar oluyor. Ta, aileme kü- <laughs>
Sandıkçı diyor ki gözlüklerini e, sevsinler senin hacım. Hoş geldin sandıkçı.
Sağ ol, teşekkürler sandıkçı. Hacım tüm me- sanda sand o da o da bir sandık yani sonuçta.
Sandalcı pardon. Sandıkçı diyorum. Çok özür çok özür dilerim. Mezarcı altmış yedi diyor ki <clears throat> sarı filtre sigara içiyorsun. Bir de e, abi tam sen eski kafasın. Abonelik attım sana.
Eyvallah canım benim. Sarı filtre evet. Ya çok sigara içtiğimden değil. Ben bir paket alıyorum belki bir hafta gidiyor. Belki on gün gidiyor öyle sık. Ama şimdi biraz da e, stresteydim yani. Zaman daraldı. Onun şeysinden birazcık azaltmak amaçlı bir iki fırt çekiyorum ya şöyle.
Evet, kalmamıştı.
Aynen bitmişti ya.
Ya.
Evet. Ben Galatasaraylıyım Cansu ama gerçekten ben futbolla fazla alakam yok ya. Ben öyle şey olarak yani. Bir logo olarak düşün. Tek logo. Bir firmanın ismi gibi düşün. Futbolcuların say desen bir tanesinin ismini bilmiyorum. Icardi belki.
Icardi.
Ha, Icardi evet. Icardi'yi biliyoruz. Bak, öncekileri bilirim mesela.
O kadar.
Hacı vardı. Hakan Şükür vardı.
Ha, onu bilmesen de olur.
Ee, ondan sonra niye canım o ne yaptıysa de yani.
Artık. Yani. Arif vardı.
He lan. Hepsi Hakan.
Baya baya.
Yani en çok aklımda kalan Hacı. Moruk. Hacı.
O, o zaten. Bulgaris Bulgaristanlıydı galiba.
Galatasaray'ın var mı? Hayır, Romanyalıydı o ya. Ya ya.
Romanyalı mıydı? Ha tamam o zaman.
Rumen. Rumenski. Roman vatandaşı Hacı.
Sandalcı diyor ki hacım diyor nereye diyor Türkiye mi diyor.
Türkiye yok hacım bu. Birkaç sene bir fiyatlar düşene kadar gelmiyoruz.
Bu sene yok. <laughs>
Boykot. <laughs>
Bizi bizi zaten istemiyorlar falan dermişim.
He bir de biz istemiyoruz zaten.
Aynen.
Gelmeyin orada kalın diyorsunuz. Ne yapak? İki arada kaldık. Bir derede kaldık. Kurban olayım. Vatanımızdan kovulduk. Burada istenmiyor. Cansu. Tamam. Okey. Sorun değil.
Ya şey yap, Candan soruyor geldiniz mi diyor.
Görüşürüz. Kendine iyi bak.
Ben de ya diye yazdım.
Ne diyor?
Olur mu hacım diyor. <laughs> Yani gel diyor. Olur mu hacım diyor.
Hasu ha. Ee, yok. Birçok insan gerçekten de öyle görüyor ya. Biz istemiyorlar. Neymiş? Biz gelip orada hava atıyormuşuz. Ya hava atmak yani bak şimdi önceden de ben Türkiye'de yaşarken dikkat çekerdi. Avrupa'da yaşayan insanlar gelirse adamlar üstleri başları yeni şey yani bizim Türkiye'deki standartlar yok orada. Burada yok hacım Türkiye. Herkes burada e, yani şey e, şekli de giyiş tarzı da değişik.
Hadi kapat geldik.
Türkiye'nin üst baş şeysiyle tarzıyla buranın tarzı bir değil. Yani o gözlere batıyor. Onlar da sanıyor ki biz hava atıyoruz. Yok hacım şey değişik yani moda değişik.
Oo. Nereye gitsek?
Hacım edecek yer çok.
Da.
Alles gehört mir.
Tamam da ob wir das auch dürfen. Oder?
Ach, ich darf hier alles.
Heh, hadi. Daneben. Avlanın içine gir diyor Candan da o yüzden.
So, evet.
Hadi kapat da gidelim.
Gençler teşekkürler. Kapatmam lazım geleceğimiz. Yere belki bakarız ya canlı yaparım.
Kapatın kapatın dedim sonra.
<clears throat> Hadi Allah'a emanet. Görüşürüz.
Allah'a emanetsiniz.